Arkadaşlarım merhaba. ÖSYM EBOB EKOK'ta ne sormuş soru serisinden güzel bir soruyla karşınızda arkadaşlar. Bir ÖSYM sorusunun benzerini bugün yazmış olduk. Bakınız M ve N pozitif sayılar için, tam sayılar için ekoku vermiş. M ve N'nin üç üzeri dört çarpı beş ve M kare çarpı iki N'nin de ekokunu vermiş. M artı N toplamı kaçtır diye sormuş ÖSYM. Bu durumda arkadaşlar şöyle bir kural biliyoruz biz. Ekok M ve N, ekok M ve N üç üzeri dört çarpı beş üzeri bir ise arkadaşlar. Demek ki burada M'de ve N'de arkadaşlar üçten ve beşten olabilir ve bunların üzerleri arkadaşlar birinin dört, birinin bir olmalı arkadaşlar. Demek ki şunu söyleyebiliriz. üçlerden büyük olan dörttür, beşlerden de büyük olan birdir. Aynı olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Biri dörttür, biri üçtür olabilir. üç için konuşuyorum. Gibi gibi durumlar söz konusu. Şimdi bu dursun kenarda arkadaşlar. Ama şunu kesin biliyorum. üçlerden biri dört, beşlerden de biri kesin bir diyebiliyorum. Şimdi M'nin karesini alacak birazdan. Düşünün M'nin karesini alırsanız arkadaşlar bu üçün ve beşin kuvvetlerinin ikişer katları gelecek buraya karesi geleceği için. N'yi de iki ile çarpmış. iki çarpı N dersek bu durumda şu sayıyı iki ile çarpacak arkadaşlar. Başında bir iki gelecek. Bir de üçten ve beşten şu sayılar neyse arkadaşlar gelecek. Ve bunların ekoku arkadaşlar neymiş? Ekok m kare iki n'nin ekoku arkadaşlar iki çarpı üç üzeri altı çarpı beş üzeri birmiş. Bu yorumdan sonra arkadaşlar konuşalım şimdi. Demin demiştik üçlerden biri dört olacak. Mesela bakın m'nin şurası dört olsaydı karesini alınca bakın bu sekiz gelirdi. O zaman ekok sekiz olurdu arkadaşlar. Demek ki burası dört değil arkadaşlar. Demek ki dört olan yer burası olmalı arkadaşlar. O zaman bu dörtmüş diyebilirim. E, peki üç üzeri altı geldi hocam. O zaman bu altı olacak. Demek ki bu da üçün kübü olacak arkadaşlar. Bunu söylemekte mahsur yok. Bakınız beşin de kuvveti demek işte ki demin bir tanesi bir olacak diye. Mesela şu bir olsaydı arkadaşlar. Burası bir olsaydı bu iki olurdu. O zaman ekok iki olurdu arkadaşlar. Ekok beş üzeri bir olduğu için o beş buradan gelmelidir. Demek ki burada beş arkadaşlar olmamalı ki bu şekilde tutsun arkadaşlar. Demek ki burada da bir olmalı diyebiliriz. Bakın M ve N sayılarını şu an tutturduk. Bu durumda M sayımız yirmi oldu, yirmi yedi oldu arkadaşlar. N sayımız da seksen bir çarpı beşten dört yüz beş oldu. Buradan M artı N'nin dört yüz otuz iki olduğunu görebiliriz. Ben çok beğendim. Güzel bir soru arkadaşlar. Çok zor değil. ÖSYM'nin tam seveceği ayarında bir soru arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlarım.